Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın doğalgaz müjdesini muhalefet hazmedemedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tüm Türkiye'nin merakla beklediği müjdeyi açıkladı ve Karadeniz'de ülke tarihinin en büyük doğalgaz rezervinin keşfedildiğini duyurdu. Milyonları sevince boğan haber muhalif kesimi rahatsız etti. Türkiye'nin dışa bağımlılığını azaltacak büyük keşfi hazmedemeyenler çirkin paylaşımlarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan milyonların beklediği müjdeli haberi açıkladı. Fatih sondaj gemisinin Karadeniz'de 20 Temmuz 2020'de başladığı Tunay Kuyusu sondajında 320 milyar metreküp doğalgaz rezervi keşfettiğini belirten Erdoğan, 2023'te kullanıma sunulacağı duyurdu. Türkiye'nin günlerdir kilitlendiği büyük keşiften rahatsız olanlar da vardı. CHP'li vekil doğalgazı seçime bağladı. CHP'li eski milletvekili Hüsnü Bozkurt 2023'te kullanıma sunulacak doğalgaz seçimlerine bağlayarak sayısız aynı müjde gibi unutulmaz umarız. Emeği geçenlere teşekkürler. 800 deniyordu, hatta tombik yarısı da olsa idare eder diyordu. 320 milyar metreküp imiş. Olsun, 2023'te kullanılabilecekmiş. Seçimden önce değil, önce seçim sonrası Allah kerim yani. Açıklamalarında bulundu. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.